Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere Digitürk'ten kanal kilitleme işlemi nasıl yapılır size bunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Daha önceki videolarımda ise sizlere Digitürk kumanda tanıtımını yapmıştım. Bugün ise sizlere Digitürk'ten kanal kilitleme işlemi nasıl yapılır size bunu anlatmaya çalışacağım. Buradan kumandamızın menü tuşuna basıyoruz. Buradan ayarlar bölümüne geliyoruz. Buradan kanal yönetimi tuşuna basıyoruz. Burada favori listelerini düzenle ve kanal kilitleme var arkadaşlar. Buradan kanalları kilitleye basıyoruz. Buradan bizden şifre istiyor. 4 tane 0 gireceğiz. 1, 2, 3, 4. Otomatik açılıyor zaten arkadaşlar. Burada karşımıza böyle bir tane menü geliyor arkadaşlar. Buradan ise istediğimiz kanalı seçip buradan ok tuşuna bastığımız zaman otomatikmen kanal kilitlenecek arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Buradan örneğin mesela TJK TV'yi ok tuşuna basarak kilitliyoruz. Burada kilit işareti geldi gördüğünüz gibi. Tekrardan ok tuşuna bastığımız zaman kilit gidiyor. Buradan herhangi bir kanalı bu şekilde kilitliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir deneme yapalım. Buradan diyelim ki TJK'yı kilitledik arkadaşlar. Buradan diyor ki çıkışa basın ve kayıt edilecek. Buradan çıkışa basıyoruz. Kanallar güncelleniyor. Buradan tekrardan çıkış yapıyoruz. Şimdi o kanala gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanal kilitlendi. Tekrardan 4 tane 0 girdiğimiz zaman açılacak arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanalımız, sizler de bu şekilde yaptığınız zaman açılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda kanal açıldı. Tekrardan onu kaldırmak istiyorsanız tekrardan buradan menüye giriyorsunuz. Tekrardan ayarlar, buradan kanal yönetimi, buradan kanalları kilitle. Tekrardan 4 tane 0 giriyoruz. Buradan o kanalı tekrardan ok tuşuna basarak o kilitleme işlemini kaldırıyoruz arkadaşlar. Buradan tekrardan çıkış yapıyoruz ve kanal kilitleme bu şekilde kaldırabilirsiniz tekrardan arkadaşlar. Videom bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.